Evet ailemde. Fakat hepsi dokuz on üç yaş arası değil ki ben kendim biliyorum. Kendi WhatsApp, hani kendi gruplarım var. Kızlar yirmi yaşında, on dokuz yaşında, on sekiz yaşında, böyle bayağı bir fazla kız var. Şimdi burasını bir belirteyim. İkinci olarak, oğlum şu kapıyı kapatsanıza lan, ses gelip duruyor lan. İkincisi, baba deme konusu dokuz on üç yaş olduğu için değil. Baba deme konusu babası olmayan bir kızın bana yayında baba dediği için, babası olmayan diğer kızlar da bu şekilde bana baba demeye başladı ve baba şefkati gördüklerini söyledi. Yani bunu onlara ben diretmiyorum. Onlar kendi istekleriyle yaptığı için gayet de mutluyuz hayatımızdan. Bu iki. Buna baba diyor ama bu çocuk homofobik, cinsiyetçi ve eski sevgilisini aldatmış. <laughs> Haysiyetsiz, şerefsiz, gavat. Her şeyi ben benim sanırım. Haysiyetsiz, adi, münafık, ondan sonra homofobik, cinsiyetçi, eski sevgilisini aldatmış, on tane kuması var, harem kurmuş. Oho! Siz ne sanıyorsunuz? Cellat tam bir makine. Oturuyorumdur. Bak oturuyorumdur. O ne diyor?
Cinsiyetçi bir demek.
Ben o arada, o arada şöyle yapıyorumdur. Arkadaşlar ben anladım ki, anladım ki bu insanlar anlamıyor ne demek. Bak yazmış ki. Bak ne yazmış. Tamam, o konular, olaylarla ilgili konuşacağız. Sakin olun. Onunla da konuşulur. Halledilir arkadaşlar. Kimse beni korudu diye tehdit edilemez. Öyle bir durum olmaz. Bakın yanlış anlaşılma vardır. O ne diyor ya, dava aç. Ya niye dava açacağım ya? Bir tane çocuk gitmiş bana dava açmış. Kardeşim niye böyle şeyler yapıyor? Kardeşim niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Cellat kaldırır mısın? Rahatsız desin. Zaten kaldırırız kardeşim. Niye gidip dava ediyorsun? Sırf, sırf benimle alakalı bir orta durum olsun. Benimle bağlantılı bir durum olsun diye. Cidden bu, bu, bu gerekli miydi? Dava etmek gerekli miydi kardeşim cidden? Pardon kardeşim dedim. E ondan sonra bakalım. E, şey ama ama bu çocuk, yani ben benim hakkımda demişler o ne diyor da. Diyor ki ama bu çocuk homofobik, cinsiyetçi ve eski sevgilisini aldatmış anne babaları. Şimdi kardeşim birincisi olarak düşünceye önem veren bir insansan homofobik olmak da bir düşüncedir. Ya bak homofobiyim demiyorum. Homofobik olmak da bir düşüncedir. Bunun kızların bana baba demesiyle ne alakası var? Kızların baba demesinin dokuz on üç yaş olmasıyla ne alakası var?
Ne alakası var? Bunu yazan büyük bir aveldir. Bir. Bunu yazan ne dediğini bilmiyordu, ne yazdığını da bilmiyordu. Sırf kötülemek, karalamak için yazmıştır. İki. Ne dediği hakkında hiçbir fikri yok. Şu TikTok'ta Özgür Cellat diye biri var. dokuz on üç yaşında kızlar ona baba diyor. Bu yüzden cinsiyetçi, homofobik. Cinsiyetçi, homofobik, karaktersiz, haysiyetsiz, münafık, adi, it. Daha ne kaldı kardeş? Daha ne kaldı? Valla ben anlamıyorum. Valla ben anlamıyorum. Şimdi birincisi homofobik değilim. Yani ee, farklı cinsel yönelimleri ya da illa cinsel olmasına gerek yok. Farklı yönelimleri olan insanlara ben bir şey demiyorum. Kardeşim olabilir, bu doğuştan gelen bir şey. Fakat ben yani bak bu homofobiklik ise demek ki sanırım azıcık homofobik ol- oluyor oluyorum. Ama ben hayatımda hani çok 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 bu şekilde hani homofobik değilim kardeşim ben. Bunu anlayın da. Ali Sorkun teşekkür ederim. Hani sadece hoşlanmıyorum da değil. Sadece kim ne yapıyorsa yapabilir. Bu onların hayatı yani. Zamanında da böyle bir olay çıkmıştı. Yok cellat L G B T'cilere bilmem ne dedim falan da. Yok ben bir şey demiyorum kardeşim. Kim ne yapmak istiyorsa özgürdür yapacağı şeylerde. Geri sitre Kardelen teşekkürler. Böyle. Celal yedi yüz milyon olmuş. Vay be oğlum neler neler oluyor. Ali Sorkun teşekkür ederim. Kutluyorum sizi. Ali Sorkun ayıcık için teşekkür ediyorum. Onu anladık, sen oku. Ha okuyayım. Ee, iki bin yirmide katılan TikTok'a geç sayılabilecek bir zamanda iki bin yirmide katılan Özgür Deniz adının yanına takma adı Cellat'ı da ekledi. Hayır bu benim takma adım değil, bu benim soyadım. Bunu anlayın. Peki Enes teşekkürler. Çektiği videolara bakınca çok da farklı bir içerik görmüyorsunuz. Ne? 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Ne için uğraşıyoruz? Oğlum siz yola çıktınız adamı niye tanımıyorsunuz? Alakası bile yok be. Farklı lan. Benim yüzümden millet değişim çekmeye başladı. Benim yüzümden millet kanat manat yaptırdı. Herkes birbirine, herkes kendine kanat takmaya başladı. Arkadaşlar lütfen yani bunları bir göz ardı etmeyelim yani. Cellat'tan önce TikTok. Dublaj. Başka bir şey yok. Bir de slow-mo vardı. Gittim slow-mo'nun içine değişim koydum. Herkes slow-mo değişim yapmaya başladı. Normal normal değişim yapıyordu herkes.
Arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki farklı bir içerik görüyorsunuz. Ne yapayım? Ne yapayım? Şeye mi oturayım? Ne yapayım? Nasıl bir içerik bekliyorsunuz arkadaşlar? Nasıl bir içerik bekliyorsunuz? Yılanı burnuma mı sokayım, ağzıma mı çıkartayım? Nasıl bir içerik bekliyorsunuz kardeşim? Değişim, slow motion, güzel efektler, güzel görüntüler. Uğraşıyoruz biz bunun için saatlerce. Dublajı koyup çekip on beş dakikada bitirebilirim yani. Yani şimdi her şey kitleye de bağlı değil yani. Kitle var ediyor diye diyorsunuz da hani kitle senin kitle var ediyor gibi. Hem öyle zaten hem de şöyle bir şey var. O kadar insanın içinde size kaliteli içerik veren insanı mı izlemek istersiniz yoksa herkesi mi izlemek istersiniz? Öyle de bir şey var. O yüzden sadece her şey kitleye bağlanmıyor. O yüzden aklınızı başınıza alın. O ne diyor bile biz işe. Kardeşim o ne diyor sen ne alakasın ya? Ama bu o ne diyor gıybet diye bir yere dondu diyorlar ya. Ne niye donup duruyor? Bir bak bakalım. Gerçek adı Özgür Deniz, soyadım Cellat arkadaşlar. Aç bakalım be. İddiaya göre bu durum ilk kez bir canlı yayında birinin babamı kaybettim ve seni... Tamam okey. Donmuyor, sıkıntı yok. Aa bak yazmış birisi. İddiaya göre bu durum ilk kez bir canlı yayında birinin babamı kaybettim ve senin yayınlarında iyi hissediyorum, sana baba diyebilir miyim diye sormasıyla başlamış. Evet. Ya sorması değil. Böyle demeye başladılar direkt. Tıpkı bir baba gibi videolar çeken, kimi zaman kızlarını uyaran, azarlayan fenomenin şansı bu iletişimle açıldı ve reklam anlaşmalarıyla bunun bir alakası yok. Ben bir şey yaptığım zaman ya ben bakın o ne diyor sayfası koskoca site bile bunu anlamış. Kızlarını diyor. Uyaran bir baba diyor. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ne alaka? Salak saçmalıklar ya. Yes. Bu şekilde bir şeyler yazılmış. Abi Eda'yı dün o kadar savundun, Ceren'le niye savunmadın? Kardeşim dün olan bir olay çok anlık gelişen bir olay. Ben yayın açtıktan sonra gördüm ses kayıtlarını. Yani yayın açtığım zaman zamandan beş on dakika falan önce gördüm o ses kaydı olayını. O kadar salak saçma bir olaydı ki direkt yayın açtım. Hem kendime hem de olayı anlattım. Ama şunun olması bence mantıklı değildi. Ee, tabii orada olan olay tabii ki de çok saçma salak bir olaydı. Eda'yı orada herkes savundu, herkes yanında izledi. Şimdi o yayının şöyle yapılması gerekiyordu bence. Teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Böyle bir olay işte yok. Olayın açıklaması şu ve biterdi hani. Ya da eğlence olurdu. O yayının sonunda birilerine gönderme yapmak, birilerine bir şey söylemek, eski olayları tekrardan açmak bence hoş değildi. Bence hoş değildi kardeşim. Değildi yani. Ben bunu hoş görmüyorum. İlla yani illa birine bir şey demek zorunda değiliz artık yayınlardan. Gerek yok artık arkadaşlar. Ben yemin ediyorum bakın sonra cellat demedi demeyin. Bundan sonra olaylarda ortada kalan